Şimdi seyircilerimiz soruyorlar. Okun hızı ne kadardır?
Okun hızı tabii yayın kuvvetine göre değişmekle beraber okun hızı ortalama olarak 200 kilometrenin üzerinde çıkar.
Tabii.
Evet, yaydan çıkarken yay terk ettiği andaki hız 200 ve üzeridir. Bunu Alman ZDF kanalında bir Türk yaylarla ilgili bir araştırma yapmışlardı. 200 kilometrenin üzerinde bir hızla yayı terk ettiği biliniyor.
Bu.
Mermiye yakın.
Ölçtüler adam. Bizim tabii öyle bir şey, şansımız yok. İsterseniz bir atalım, seyirciler görmeye çalışsınlar.
Buyurun.
200.
Geldiniz.
Aman karpuz var orada. <laughs> Karpuza kaymayın.
Tamam. Karpuza dokunmadan atalım.
O Adnan Bey ilk çıktığı anda mı 200, hedefe de 200 kilometreyle mi gidiyor? Sonra da yavaşlıyor ama değil mi?
200 kilometre süratle gidiyor, sonra yavaşlayacak tabii. Yer çekiminin etkisiyle yavaşlayacak ama ilk çıktığı anda yayı terk ettiği an 200 kilometrenin üzeri.
Yavaşlıyor.
Ok son şeye geldiği vakit böyle mi iner, böyle mi iner?
Ok mu? Şimdi bu konuda Profesör Atilla bir hocamızın bir araştırması var.
Ya şöyle mi gidiyor?
Bir topu diyor 35 derece açıyla attığın zaman da 35 derece açıyla düşer.
Ha.
Ama ok 35 derece açıyla çıkar, 70 dereceyle düşer. Ucu ağır olduğu için.
Ağır olduğu için ha.
Ağır olduğu için öyledir. Şimdi menzil atışı yapılırken mesela bizde menzil atışı vardır. Menzil atışı yapılırken belli bir açıyla yukarı doğru atılır. Nedir bu açı? 45 derece mi yoksa 43 derece mi?
Hı.
Şimdi 45 dereceyle attığınız zaman da hocamın çalışmalarına göre 70 derecelik bir açıyla yere düşecek. Dolayısıyla fazla uzağa gitmeyecek. Ama 43 derece. Öyle miydi Şafak Bey?
O böyle 30 37 falan gibi bir şeydi sanki, tam hatırlayamıyorum ama öyle bir şey.
<laughs> Yani bunun özel bir hesaplama yöntemi var.
Evet.
Ayrıca şimdi
Yani bir
Daha düşük bir açıyla tabii. Yani.
daha düşük, bir de daha uzağa gitsin diye farklı teknolojiler var. Mesela bu okun ağırlık merkezi ön taraftadır. Buna biz AMK değeri pozitif diyoruz. Kısa zamanda okun paradokstan yani yalpalamadan çıkıp hedefe isabetli atış yapabilmesi için AMK değerinin pozitif olması lazım. Ama oku uzun mesafeye atacaksak yer çekimine fazla koysun diye, karşı koysun diye konkord gibi çıkması lazım. Dolayısıyla bu AMK değeri orta noktanın gerisine doğru gitmesi lazım. Menzil oklarının öyle bir özelliği vardır ve belli bir açıyla atıldığında 800 metrenin üzerine gidebilir.
Belli bir açıyla ve belli bir güçle herhalde.
Evet, belli bir güç, tabii belli bir atış teknolojisi.
Tabii o yayın şeyine de bağlı o.
evet.
Tabii. Yayın gücüne de bağlı.
Şimdi bu kaç kilo şeyi gelme şeyi bunun?
Bu aşağı yukarı 26 kilo.
26 kilo var.
26 kiloluk bir şey. Biraz geriden atayım. Bakalım seyircilerimiz görmeye çalışsınlar.
Biz arazi olalım.
Tabii elimizde ölçecek bir alet olmadığı için hızını ölçemiyoruz ama 200 kilometre.
Yok canım şey gibi. Takip edemeyiz ama onun gidişini gözle takip edemeyiz. Değil mi okunu?
Yani şimdi arkada saplandığını görürüz normalde ama şimdi
Görüyorsun zaten. Saplandığını görüyorsun.
Onu görüyoruz.
arka tek renk olduğu için belki görme imkanı olabilir.
Evet. Ha.
Gözüktü, gözüktü. Çıkışı gözüktü bir tek.
Çıkışı gözüküyor.
Bir de sesi duyuyorsun pat diye.
Evet. Yani oldukça süratlidir.
Gidişi görün.
Ama açık havada kesinlikle alışkın olmayınca gözle takip etme imkanı yoktur. Atalarımız işte böyle bir silah icat etmişler. Çinliler hayt huyt yapıp da işte kılıçla birilerini doğramaya çalışırken, ki zordur. Bizimkiler oturdukları yerden beri almışlar böyle oku, hiç şeye girmeden, hayt huyt yapmadan
Keklik.
Ama bu sadece savaş için değil,
Aradan geçiş geçiş.
Av için.
bu şekilde.
avlanmak için de kullanılıyor. Yani
Baştan av.
Evet.
kılıç sonuçta savaş için.
Evet. Şimdi şöyle bir şey var.
Ama bu av için de kullanılıyor.
Mesela kurganların etrafında balbal denilen şeyler vardır. Heykelcikler vardır. Balballar öldürülen düşman adedi kadar dikilir. Öyle balballar var ki 700-800 tane balbal var kurganın etrafında. <laughs> Ve profesörler inanmıyor. Diyorlar ki yani bu kadar insan öldürülmüş olamaz. E tabi her birini kılıçla kesmeye kalkarsan, mızrakla veya kılıçla doğramaya, mızrakla öldürmeye kalkarsan, hocam kızmıyorsun değil mi?
Tabii.
Yok canım, niye kızayım gerçekleri söylemeye?
Zaten
O şeyi deliyor.
Çıkaramadım.
Felaket bir şey çıkmıyor.
ama okla öldürmek gayet kolay.
Çıkmıyor.
500 metre uzaktan istediğiniz kadar Çinli savaşçıyı koyun. Onlar bağırsınlar, çağırsınlar, kıyameti koparsınlar. Bizimkiler 500 metreden şöyle gelmişler.
Şimdi o da Çin'le.
İşi bitirmişler. 700 tane öldürürsün. Kaç tane okun varsa öldürebilirsin.
O yüzden de bu Japonlar havada kılıç, havada
Hiç yorulmaya, terlemeye bile gerek yok.
Hayır, bir de at var zaten.
ok vurma tekniği
Yaklaştığı zaman
Bir de at.
geliştirmişler diyor ki.
Bir de at.
çekilme şansın da var.
Zehir kullanılıyor mu?
Bu yüzden işte Japonlar okları kesiyor ya katanayla. <laughs>
Bir deneyelim istersen hocam.